Ceneviz Kale plajımız iki bin yirmi beş yılı itibariyle yeniden Mavi Bayrak almaya hak kazandı. Mavi Bayrak dünyada çevreye duyarlı, plajlara verilen uluslararası bir çevre ödülüdür. Bu ödül yalnızca temiz deniz suyu anlamına gelmez. Aynı zamanda doğaya saygılı bir yönetim anlayışının, güvenliğin, erişebilirliğin ve çevre bilincinin bir göstergesidir. Bu kapsamda deniz suyu kalitesi düzenli olarak ölçülür ve mükemmel olmalıdır. Uluslararası deniz suyu sonuçlarının limit değerlerini yakalaması ile belirlenmektedir. Yüzme amaçlı kullanılan sular Avrupa Birliği'nin iki bin altı Taksim yedi E C yüzme suyu kalitesi yönetmeliğine göre değerlendirilmektedir. iki bin bir yılı itibariyle plajın mavi bayrak ödül alabilmesi için atık su arıtma tesisine de çevre izin belgesi alma yükümlülüğü getirilmiştir. Bir yıllık yoğun çalışmalarla gerekli uygun belgesini almış ve bu konudaki standardı gerçekleştirmiş bu durumdayız. İlçemizde deniz suyu kalitesi sonuçlarına etkisi olan diğer bir unsur, unsur bildiğiniz gibi ilçemizde dört beş koldan derelerle taşınımdır. Plajlarımıza dökülen dere sularının da gerek hayvansal tarım kaynaklı gerekse kanalizasyon kaynaklı kirliliğe sahip olmaması, denize taşınım yapmaması gerekmektedir. Akçakoca Kaymakamlığı, Düzce Şehircilik İl Müdürlüğü, belediyemiz ortak paydaşta buluşmuş, bir yıllık bir çalışma yürütmüş, tüm dere köylerinde denetimler gerçekleştirilmiş, tespit ve uygulamalar yerine getirilmiştir. Bu çalışmalara Akçakoca Kaymakamı Sayın Mustafa Can döneminde başlamış, Sayın Kaymakamımız Deniz Pişkin döneminde de devam etmektedir. Çevreye olan hassasiyetlerinden dolayı Sayın Kaymakamımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu mavi bayrak konusu. Değerli başkanım, artıracağız. Şimdi bizim Beltur Genel Müdürümüz de burada, yardımcısı da burada. En kısa zamanda, en kısa zamanda yeni adı Saklıkoy olan otelimizin bulunduğu bölgedeki plajın da mavi bayrak alması için Kaymakam Bey beraber çalışalım. Fikret Bey beraber çalışalım. Akçakoca'nın, Akçakoca'nın, Düzce'nin, Akçakoca'nın bu bölgenin ikinci mavi bayraklı plajı da, plajı da Saklıkoy Otel'in olduğu bölgedeki plajımız olsun. Hep beraber gayret sarf edelim.
Sayın Bakanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım, Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Ankara'dan gelerek denetimlerini yapacak.
Çap, biraz çapraza dönebilir miyiz şöyle?
Çağırıyorlar. Nazmi abi çağırıyor. Bir çizgisini gösterecek.
Rüzgar yok.